Dansçılar ıslanmış kağıtların üzerinde hareket ediyor. Yine de ayaklarının altındaki kağıtlar hiç yırtılmıyor. Fakat kız arkasını döndüğü anda bastığı kağıt yırtılıyor. Günün sonunda yüzlerce kağıdı delip geçmiş oluyor. Diğer dansçılar artık buna dayanamıyor. Onunla alay ediyor, ömrü boyunca dans öğrenemeyeceğini ve asla yarışmayı kazanamayacağını söylüyorlar. Sonra onunla birlikte çalışmayı reddediyorlar. Ama kız dansında hafifliği bulmak için pes etmiyor. Her gün suyun yüzeyinde koşuyor, tek bir damla bile sıçratmayacak şekilde gücünü kontrol ediyor. Yorulmak bilmeyen çalışmaları sayesinde dansı inanılmaz bir hızla gelişiyor. Kısa süre içinde en güçlü dansçıyla aynı seviyeye geliyor. Tam yarışmayı kesin olarak kazanacağını düşündüğü sırada ustası ona hala en önemli şeyin eksik olduğunu söylüyor. İzleyenlerin kalbine dokunabilme yeteneği. Fakat kız buna katılmıyor. Becerisini kanıtlamak için doğruca sokağa çıkıyor ve dans etmeye başlıyor. Beklediği gibi yoldan geçenler birer birer duruyor ve onun dansını büyülenmiş gibi izliyor. Tam ilgiden keyif alırken kalabalıktaki yaşlı bir adam onu küçümseyerek reddediyor. Bu kızın öfkelenmesine neden oluyor. Hemen adamın peşinden gidip neden dansını küçümsediğini soruyor. Adam ise küçümseyen bir ifadeyle insanların sadece kızın güzel görünüşüne hayran olduğunu, dansının kimseyi etkilemediğini söylüyor. Eve döndüğünde yoldan geçenlerin yüz ifadelerini hatırlıyor ve aynada süslü kıyafetlerine bakıyor. Dansının çekiciliğine inanmak istemiyor. Bu yüzden gösterişli kıyafetlerini çıkarıyor, bir maske takıyor ve aynı yere dönüp yeniden dans ediyor. Başta insanlar merakla duruyor fakat kısa süre içinde kalabalık yavaşça dağılıyor. Kız sonunda maskeyi çıkarırken yenilgiyi kabul ediyor ve ustasının sözlerini anlıyor. Dansın içindeki karmaşık duyguları hissetmesi gerektiğini. Ardından kırsala gidiyor, herkesle birlikte çalışıyor ve onlarla özgürce, neşeyle dans ediyor. Bu sade günlerde kendini doğayla bütünleşmiş hissetmeye başlıyor. Fakat bu sırada yarışma çoktan başlamış oluyor ve kız hala salona gelmiyor. Rakibinin kusursuz performansı herkesin onayını kazanıyor. Jüri tacı ona vermeye oy birliğiyle karar veriyor. Tam o anda kız sade kıyafetleriyle geç kalmış bir şekilde geliyor. Herkes giydiklerini görünce öfkeleniyor. Üstelik bir koreografisi bile olmadığını duyunca onu tamamen saçma buluyorlar. Ancak kız elinden gelenin en iyisini yapacağını söylüyor. Jüri de isteksizce ona bir şans veriyor. Kız koreografisiz ve müziksiz neşeyle dans etmeye başlıyor. Neşesi herkese yayılıyor. Yanındaki müzisyenler farkında bile olmadan ona eşlik etmeye başlıyor. Hatta rakibi bile alkışlamadan duramıyor. Kız sonunda kendi gücüyle kendini kanıtlıyor.